Evet, herkese merhaba diyelim. Yeniden size gerçekten etkili bir tarifle kamera karşısına geçtim. Malzemelerimiz yine iki tane arkadaşlar. Ee, öyle ben çok karmaşık, çok birbirine girmiş malzemeli, e, insanı çok uğraştıran şeyleri kendim sevmiyorum. Kendi denemediğim, uygulamadığım hiçbir şeyi de burada sizlere önermiyorum. Ee, yine çok basit iki malzememiz var ve her zamanki gibi bir cezvemiz var. Anladığınız üzere kaynatacağız arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizden bir tanesi üzüm sirkesi. Yani daha doğrusu bende iki sirkeden de vardı. Elma sirkesi de vardı, üzüm sirkesi de vardı. Ben tatlarına baktım. Ee, yalnız üzüm sirkesinin asit oranı biraz daha fazla ve dolayısıyla daha etkili oluyor, emin olun. Elma sirkesi biraz daha yavan gibi geldi bana. O yüzden ben üzümü tercih ettim. Diğer bir malzemem ise şöyle yakından göstermek istiyorum. Karanfil. Karanfilin de hepimiz ne olduğunu biliyoruz. Zaten aktarlarda satılıyor. Aktarlardan temin edebiliyoruz. Bu ikisini karıştıracağız. Bu ikisi, bu iki etkili madde birbiriyle kaynayıp da o özütleri birbirine geçtiği zaman gerçekten ağrı kesici bir özellik oluşturuyor. Yani şimdi sizin dişinizde iltihabik bir durum var. Dolayısıyla ağrı çekiyorsunuz. Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Bakın iltihabı kurutmuyor. Siz mutlaka ki bir dişçiye gideceksiniz. Ama ve lakin diyelim ki gecenin bir vakti diş ağrınız tuttu. Hele ki şu korona dönemlerinde. Ee, yani hadi deyince doktora gidilemiyor. Hastaneler birçok diş işlemlerini yapmıyor. Bunları erteledi. Ee, gecenin bir vakti doktor nereden bulacaksınız? Ama bir o kadar da diş ağrısı çekiyorsanız bu sizin için en azından geceyi biraz daha rahat geçirmenizi sağlayacak bir karışım. Ertesi gün ilk iş bir dişçinin yolunu tutmak olacak. Bunu bileceksiniz. Ayrıca bu yapacağım karışımın e, tadı güzel değil arkadaşlar. <laughs> Yani gerçekçi olmakta fayda var. İkisi birbirine karışıp da kaynadığı zaman ılınmasını bekliyoruz. Ilınıp soğuduktan sonra ağzımızı bununla gargara yapacağız. Keskin bir kokusu olacak. Bunu da bilin. Ee, o yüzden ağzımıza alırken birkaç saniye şöyle nefes almadan eğer dayanabilirseniz, çünkü sanki böyle çamaşır suyuyla tuz ruhu karışmış gibi keskin bir koku, keskin bir e, asit gibi bir şey çıkıyor ki ortaya, insanın nefesini tıkıyor gibi oluyor. O yüzden birkaç saniye nefes almadan gargaranızı yaparak e, tekrar lavaboya tükürmenizi rica edeceğim.
Yarı yarıya azaltacak ağrınızı. Gerçekten denenmiştir. Hatta yakın zamanda ablam tarafından denenmiştir. Ee, onun da dişinde hiç beklenmedik bir çürüme oldu ve bir gecenin vakti gerçekten çok ağrılar, sancılar çekti. Allah'tan ki e, evimizde karanfil bulunduruyoruz. Hemen onun için ha, e, kaynattık, gargarasını yaptı, e, rahatlaması oldu tabii ki. Ama geçmiyor. Yani inceden inceye bir sızı oluyor dişinizde. Ama e, ağrıyı bir ile on arasında gargaradan önce sekiz diye nitelendiriyorsanız gargaradan sonra beş, dört diye nitelendireceksiniz. Yani bir yarı yarıya bir azalma yapacak, yarı yarıya bir rahatlatma yapacak sizde. Bu arada arkadaşlar <laughs> arada bir masaya çarpıyorum. Kameramda titreme oluyor. Bazen e, mikrofonumdan kaynaklı olarak sesimde azalmalar, gelmeler, gitmeler oluyor. Bunlar için emin olun kalıcı çözümler <laughs> arıyorum. Aramıyor değilim. Şimdi neyse çok da uzatmadan aslında ben e, bu kaynatma işlemine geçerek size bunu bir göstermek istiyorum. O yüzden şimdi sizi buyurun. Evet arkadaşlar, ocağın başına geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Olay çok basit. Cezvemiz, sirkeyi koyduk. üç karanfilimizi de attık. Şöyle ocağa yerleştiriyorum ve altını yaktım. Kaynayana kadar bekliyoruz. Bunlar kaynayıp birbirine ikisinin de, yani daha doğrusu karanfilin özü sirkeye geçmesi gerekiyor ki o ağrı kesici etkiyi oluştursun. Kaynadıktan sonra yalnız mutlaka sakın sıcak falan yapmayın. Mutlaka ılınsın, soğusun. Gargaranızı ondan sonra yapın. Ağzınızı, özellikle ağrılı bölgenizi daha iyi çalkalayın. Ağzınızda biraz uzun müddet tutmaya dikkat edin. Yani hemen böyle ağza işte ağıl tükür şeklinde olmasın. Birazcık ağrıyan diş bölgenizde e, gezdirirseniz emin olun etkisi daha hızlı, daha çabuk olacaktır. İyice güzelce kaynamasını, hatta şöyle birazcık daha altını açalım. Zaten yarım fincan şey. Hemen evet kabarcıklar ufak ufak çıkmaya başladı. Kaynarken de zaten o sirke kokusunu duyacaksınız arkadaşlar. Ee, tabii ki öyle buram buram bir sirke kokusu olmayacak ama ister istemez malum sirke kokuyor. Bunu biliyoruz.
Şöyle hafif bir sesi duydunuz. Evet, kaynama aşamaları başladı. Kaynadıktan sonra tekrar fincanıma geri alacağım bunu ve soğumasını bekleyeceğim. Tabii ki e, uzun uzadıya, bakınız arkadaşlar, uzun uzadıya soğumasını beklemeyeceğim. Benim amacım burada size yapılışını göstermek. E, sizler bunu soğuduktan sonra kullanacaksınız. Evet, şöyle güzelce kaynıyor. Şöyle bir, bir dakika kadar daha kaynasın. Ondan sonrasında soğuması için tekrar aynı fincanıma geri dökeceğim. İsterseniz içindeki karanfilleri çıkartabilirsiniz. İsterseniz e, hiç de zararlı değil. O ağzınıza çiğneyebilirsiniz. Ağız yaralarınıza da birebir gelecektir. Ağız yarası olanlar aslında evet e, karanfil çiğneyebilirler. Evet, tadı biraz acımtırak ama çok da güzel bir kokusu var. Bu da bir gerçek. Arkadaşlar epey kaynıyor. Şunu şimdi şöyle kapattım. Şöyle şimdi elime de gelsin istemiyorum. Evet, sıçratmadan. Evet, sıçrıyor arkadaşlar. Hı. Aldım. Evet. Olay bu. Bakın gördünüz. Yani yapacağınız çok basit. Yarım Türk fincanı kahvesi, sirke ile üç adet karanfili karıştırmak. Hepsi bu. Daha sonrasında ılınmasını, soğumasını bekliyoruz. Ağzımızı şöyle güzelce yaklaşık bir en azından şöyle bir üç dakika falan çalkalayın arkadaşlar. Yani hemen e, evet biliyorum tadı güzel olmayacak ama e, o esnada artık tadın güzelliğini düşünmeyeceğiz. Biz bunu bir ilaç, bir deva olarak düşüneceğiz. Ağrımızın kesileceğine odaklanacağız ve o şekilde bunun tadını çok önemsemeden ağzımızda çalkalayalım. E, daha sonrasında lütfen tükürelim ve durulama yapmayın sakın. Yani aa ben bunu yaptım tamam arkasından durlayayım gibi düşünmeyin lütfen. Çünkü onun etkisini tamamen götürmüş olursunuz. Hiçbir işe yaramaz. Bu ağzınızda kalacak. Bunu aynı zamanda yaptınız, ağrınız kesildi ama atıyorum bir yarım saat, bir saat geçti. Ağrı tekrar şiddetlendi. Tekrar şiddetlendiğinde emin olun e, yutmadığınız için ya da herhangi bir ekstra bir zararı olmadığı için tekrar aynısından yapıp kullanabilirsiniz ya da ölçüleri fazlalaştırın. Ee, ne bileyim sabaha kadar belki her saat başı buna ihtiyacınız olacak. Çok ağrı çekenler için söylüyorum. Siz ölçüyü biraz fazla tutun. Dişiniz ağrıdıkça gidin gargara yapın. Dişiniz ağrıdıkça gidin gargara yapın. En azından geceyi biraz olsun kurtarmış olursunuz. Çünkü diş ağrısı hakikaten öyle böyle bir ağrı değil. Ben de dediğim gibi vaktiyle çektim, biliyorum. Ya da dedim mi onu da bilmiyorum şu anda.
Ee, biliyorum hakikaten insanı çocuk gibi ağlatan diş ağrıları var. Yetişkin insanların bile dayanamayıp gözlerinden yaşlar akıtan diş ağrıları var. Allah kimselere vermesin. Allah düşmanımın başına vermesin diyorum. Çünkü ben çektim, ne olduğunu çok iyi biliyorum. Bildiğim için zaten bu tarifi de biliyorum. İnsan öyle bir araştırıyor, öyle bir e, kendine bir çözüm arıyor ki öyle durumlarda. Yıllardır çok etkili bir şekilde kullandığımız bir yöntem. Zaten kendi kullanmadığım hiçbir şeyi sizlere de önermiyorum. O yüzden kendim kullanıyorum, deniyorum. Eğer fayda görüyorsam burada sizlerle paylaşıyorum. Bu akşamlık benden bu kadar. Yarın akşam ya da artık hangi akşam nasipse yeni bir video ile tekrar birlikte olmak üzere. Kanalımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, ayrıca bana yorum yaparsanız, istediğiniz herhangi bir şey var ise bunları da belirtirseniz emin olun benim e, bu konularda araştırmalarım oldukça fazla. Belki sizin derdinize deva olabilecek bir yöntem biliyorumdur. Hemen direkt onu paylaşırım. Öyle bir alışveriş de yapabiliriz sizlerle. O yüzden şimdilik lütfen herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.